Evet, Erzurum Gizli Özellik Kodlama'nın bugünkü misafiri iki bin on bir model Fabia aracımız. Hakan kardeş, dışarıdan arabanın kapısına bakabilir misin? Kilitli mi diye. Dışarıdan kontrol ediyoruz. Kilitli. İçeriden kapısını açalım. Evet, cam kırılıp kapının açıldığı ya da maymuncukla kapının zorlandığını varsaydığımız zaman korna ve dörtlülerle alarm özelliğimiz kumandanın açma tuşuyla kapatılabiliyor. Kilitlemede korna uyarı. Tekrar gösterelim. Araç çalışmıyorken de e, kornanın kullanımı özelliğini aktif ettik. Araç çalışırken de kumandanın kullanım özelliğini aktif ettik. Şöyle gösterelim. Kapımızın kilitlenmesi. Tekrardan açılması. Otoban konfor sinyalimizi üçten beşe çıkardık. Şöyle hafif dokunmayla konfor sinyalimizin beş defa yanması. Evet, aracımızda biz güvenlik zafiyetini ortadan kaldırdık. Normalde aracı içeriden açtığımız zaman kapılar kilitliyken kapılar açılmıyor. Bu güvenlik zafiyetidir. Volkswagen, Seat, Skoda iki bin on yediden sonra bu özellikten vazgeçti. İçeriden açılabilme özelliğini aktif etti. Kaza anında içerideki insanın dışarı çıkabilmesi için kapıların açılması gerekir. Otoban konfor sinyalimizi üçten beşe çıkarttık. Hafif dokunalım hocam. Halinde otomatik kapı kilitleme özelliğimizi aktif hale getirdik. on beş kilometrenin üstünde kapılarımız otomatikman kilitlenecek. Evet, sesi duydunuz.
Evet abi.
Hakan kardeşimizin duygularını alalım. Aracınızda herhangi bir arıza oluştu mu?
Abi efsane oldu. Çok teşekkür ederim. Cidden bu işin duayenisin abi.
Rica ederiz. Evet, biz Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçların gizli özelliklerini açıyoruz. Ayrıca CarPlay, YouTube video izleme özelliğini de aktif ediyoruz. Dadaşkent İrem Otomotiv değerimiz sıfır beş yüz elli üç altı yüz yirmi altmış altı yirmi bir WhatsApp hattından aracınıza özel broşür isteyebilirsiniz.